milyonları ağlatan kısa film Kız Kardeş diye bir film var. Bir de ona bakalım. <laughs> Oy kuzuya bak. O ne amına koyayım ya. Onların okullarında da öyle. Yani Japonya'da falan hep eskiden daha ağırlıklıdır. Yani şu an yoktur. Bir sopayla vurma dövme olayı vardı. ขยะที่ต้องเก็บกว่าเป็นภาระเป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้

คนที่กำลังจะตายดังกลายเป็นฉันสะเอง be ben... Ha gizlemiş. Haberi yokmuş oğlum gizlemiş. ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ฉันอยากจะตัดออกจากชีวิตมากที่สุดจะกลายเป็นคนที่ต่อลมหายใจให้ฉันอยากมีชีวิตอีกครั้ง ผมสวยเชียนะสิ่งที่น้องให้ฉันในวันนั้นมันมากกว่าแค่เส้นผม Bu videonun sonunda bu niye çıktı ya? Editlemişler. Yani buradaki verdiğim mesaj da aslında standart mesajlardan. Ama güzel yani kötü değil. 7-8 verilir. Ama böyle alıp götürmedi beni yani. 6-8 arası bir puanı veririm ben buna. Ya hepsinin mesajı güzel zaten de. Ama böyle kimisi var kimi kısa film alıyor götürüyor böyle seni ağlatıyor ağzına sıçıyor yani.